Herkese merhaba. Bu videoda ttec Foodi Pro otomatik Wi-Fi akıllı kedi köpek besleyicinin özelliklerini inceleyeceğiz. Öncelikle bu akıllı kedi köpek besleyicinin 3 yıl garantisi bulunmaktadır. 2 yıl garantiyi 1 sene daha uzatmak için garanti.ttec.com.tr üzerinden kayıt yaptırmanız yeterlidir. Ürün kutu içeriğinde 1 adet ttec Foodi Pro otomatik Wi-Fi akıllı kedi köpek besleyici, 1 adet nem alıcı paket, 1 adet 2 metre uzunluğunda çiğnemeye dayanıklı USB-A-DC güç kablosu, 1 adet güç adaptörü ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Foodi Pro'nun yüksekliği 35.5 cm, genişliği 28.9 cm ve derinliği 19.6 cm'dir. Ağırlığı 2 kilogramdır. Daha uzun süre besleme yapabileceğiniz 4 litre geniş kapasiteli mama haznesi gövdede yer alıyor. Üst kısmında kolay açılmayan güvenli hazne kapağı ve hemen altında depolanmış mamanın kuru ve taze kalmasını sağlayan nem alıcı paket ve bölmesi bulunuyor. Gövdenin içerisinde mama haznesinin üzerinde mama sıkışmasını önleyen esnek silikon hazne çarkı yer alıyor. Güç girişi arkasındadır. Ön kısmında LED gösterge, kontrol tuşları ve en altta kolay temizlik için çıkartılabilir mama tepsisi yer alıyor. Kontrol panelinde sırasıyla kamera, 8 saniyeye kadar ses kaydı oluşturabileceğiniz ses kayıt tuşu, dahili mikrofon ve anlık besleme seçeneği sunan manuel besleme tuşu bulunuyor. Alt kısmında açma kapama tuşu, elektrik kesintilerine dahi beslemenin sürdürülmesi için yedek pil yuvası ve dört kenarında kaydırmaz taban bulunuyor. Günde 8 öğüne kadar her öğünde 10 ila 100 gramlık porsiyon seçenekleri ile özelleştirilmiş besleme programı oluşturabilirsiniz. Full HD 3 megapiksel ultra yüksek çözünürlüklü dahili kamera ile ekstra net ve detaylı video ve fotoğraf görüntüsü sunuyor. Ayrıca 110 derece geniş görüntüleme açısına sahiptir. Kızılötesi gece görüşü sayesinde karanlıkta dahi ayrıntılı görüntü sunar. Gizliliği korumak için kamerada kişiselleştirilebilir gizli mod bulunmaktadır. Gelişmiş hareket algılama teknolojisi ile programlanabilir otomatik hareket tespiti ve fotoğraflı bildirim sunmaktadır. Dahili mikrofon ve hoparlör ile çift yönlü görüşme sağlar. 128 GB'a kadar microSD kart depolama seçeneği bulunmaktadır. 2 ila 10 mm'lik kuru mama ile kullanıma uygundur. 20 kilogram ağırlığına kadar evcil hayvanlar için kullanılması önerilir. Evcil hayvanınız için besleme planı oluşturmak, mama miktarı azaldı, mama sıkıştı, besleme başarılı ve benzeri bildirimler almak, günlük, haftalık, aylık besleme geçmişini takip edebilmek için Foodi Pro'yu ttec IQ mobil uygulamasına bağlayın. LED gösterge mavi ışık yanıp sönüyorsa Foodi Pro bağlanmaya hazırdır. Mavi ışık sabit yanıyorsa bağlantı gerçekleşmiştir. Kablosuz bağlantı 2.4G ve 5G Wi-Fi'yi destekliyor. Bu sayede daha geniş uyumluluk ile daha sabit ve hızlı bir bağlantı sağlanır. Genel hatlarıyla ttec Foodi Pro otomatik Wi-Fi akıllı kedi köpek besleyicinin özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.